Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Mobile'de, kısacası eski Ark'ta nasıl çok kolay bir şekilde madenden verimli bir şekilde loot alabilirsiniz onu göstereceğim. Yani her seferinde işte madene gir, loot'u al, ondan sonra yeşile, kırmızıya da maviye götür, bağışla falan, onunla uğraşmadan uğraşacaksınız fakat tek tek böyle girmeye çıkmaya uğraşmayacaksınız. Kısacası daha kolay bir yol. Bunu göstereceğim size bugün. Fazla uzatmadan hızlıca göstereyim. Arkadaşlar ilk olarak herhangi bir mağaraya gelin, fark etmez. Yani fark etmez herhangi bir mağara. Fakat eğer altınızdaki kurt yahut raptor, artık işte saber falan fark etmez, fazla güçlü değilse ve üstündeki zırhlar falan fazla güçlü değilse tavsiyem buradan manuel save alarak, şuradan manuel save alarak bir kere çıkın. Bekliyoruz biraz. Buradan yeni bir save alın. Tavsiyem bu. Hatta ben hemen şöyle yeni bir save alayım. Bakın, bu save'i aldım. Eğer ölürsem buradan restore'ye basarak tekrar en baştan devam edebilirim. Yani öldüğümde en son kaldığım yere gitmem gerek yok. Ya da eşyalarımı kaybetmem gerek yok. Böyle yaparsanız işinize yarar. Fakat diyorsanız işte benim setim de güçlü, hayvanım da güçlü, hiçbir şekilde oraya ihtiyacım yok. Siz bilirsiniz. Fakat ben yine tavsiye vermek istedim. Bir de mağaraya girmeden önce yanınızda yatak ve herhangi bir zemin, zemin fark etmez, olması gerekiyor. Sonra girelim. Hızlı bir şekilde giriyorsunuz. Hem eğer bu mağaraya nasıl loot'a nasıl gideceğini bilmeyenler için onu öğrenmiş olursunuz. İlk olarak buradan dümdüz gideceksiniz. Hiç sapmadan. Sonra buradan şöyle bir de buradan atlayabilirsiniz de şuradan dolanabilirsiniz de fark etmez. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada sağ var, sol var. Sağdan giderseniz yolunuz uzar. Gerek yok. O yüzden soldan gidin. Burada da aynı şekilde sağdan giderseniz yolunuz uzar. O yüzden soldan gidin. Buradan atlayın. Fazla yemeci bakın mesela. Level yüksek olduğu için hiç korkmadan bunları da alabilirim. Gördüğünüz gibi yani fazla hasar vermiyorlar. Bir de kurta zırh takılıyor. Bu ayrı bir özellik. Daha yok güçlendiriyor kurtumu. Hasar almasını engelliyor. Şöyle aşağı inin arkadaşlar. Burada düz bir şekilde gelin. Misal bak burada mesela örümcekler var. Örümcekleri hemen keselim. Şöyle. Hemen kestik. Bir yılan daha var. Yılanı da keselim. Sonra buradan yine sağdan değil. Bir yılan daha varmış. Şu yılanı da alalım hemen. Bir saniye.
Bakın. Buradan sağdan değil, şu burada eğilmeyi bir yer var. Burada iniyorsunuz zaten, şurada bakın gözüküyor. Söyleyeyim. Burada çok güçlü olmasa da birkaç tane örümcek böcek bir şey oluyor artık. Onları hemen şöyle kesersiniz. Hızlı bir şekilde. Kesin hemen şöyle. Dediğim gibi eğer zırhınız güzelse fazla hasar vermiyorlar. Şimdi lootumuz gördüğünüz gibi burada. Fakat misal diyelim ben bunu aldım. Direkt ben buraya koydum. Bu yatağı buraya koyamıyorum. Neden? Bu buraya fazla yakın olur. Oyun diyor ki işte bizim bu yapacağımız şeyi anlayıp izin vermemeye çalışmış. Fakat bunun da bir açığı var. Biraz şöyle uzağa koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ve şöyle bakın yeşil olduğunda koyuyorsunuz. Ve artık istediğiniz gibi öldüğünüzde oynayabiliyorsunuz. Yani oynayabiliyorsunuz dedim, doğabiliyorsunuz burada. Ve hemen şu lootumuzu alalım buradan. Aldık lootumuzu. Çıkalım. Şöyle. Hızlıca çıkalım. Buradan kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Hani zor bir şey değil. Şuradan böyle dikleme gelmeyin. Fakat şuradan şu şekilde şöyle çapraz bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Şuradan da küçük bir zıplarsanız daha kolay çıkarsınız. Sonra aynı geldiğim şekilde sağdan. Bir kez daha sağdan. Zaten buradan sonra dönüş yok. Dümdüz ilerleyin ve çıkacaksınız. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi çıktık. Gökyüzüne çıktık. Loot hala envanterimizde. Şöyle göstereyim. Hala envanterimizde. Hayvanımıza binip bir saniye önce bir envanterimi boşaltayım. Devam edebiliriz. Şimdi artık hangi mağaraya girdiyseniz en yakın olan ismini unuttum şimdi. Kırmızı, yeşil ve mavi var yani bu gökyüzüne baktığınızda gözüken şeyler. En yakınınızda hangisi varsa ona gidin. Hızlı bir şekilde gidelim. Kendinize en yakın olan Dikiltaş'a geldikten sonra eyvah şöyle suya düşmeyelim. İniyorsunuz ve Dikiltaş'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gidelim Dikiltaş'a. Gördüğünüz gibi benim burada bir yatağım var. Buraya sandığa eşyalarımı koymak için yapmıştım. Burada gördüğünüz gibi yatağım var. Siz aynı şekilde bakın göstereyim hatta size. Buraya zemin koyabiliyorsunuz. Fakat yatak koyamıyorsunuz. Yine aynı hatayı veriyor. Dediğim gibi mağarada işte oyun yakında spawnlanmayalım diye. Böyle bir şey yapmayı engellemeye çalışmış bunu. Fakat bir açığını bulunmuş. Daha sonra arkadaşlar aldığınız loot'u koyuyorsunuz. Barışçıl olmanıza rağmen üstünüzden düşebilecek eşyalarınız varsa, misal su şişeniz, etleriniz, onları hayvanınızın içine aktarıyorsunuz şu şekilde.
Şöyle aktaralım. Daha sonra en kolay nerede ölebilirseniz orada öleceksiniz. Mesela ben suya atlıyorum. İlla burada bir vahşi bir yaratık vardır dedim ve iki tane raptor varmış. Ve vatozlar. Beni mi öldürebilirsiniz size zahmet? Öldürür müsünüz beni? Raptor. Öldür beni. Şuradan çıkartayım. Bir dakika öldürsün. Öldür artık. Hadi ama. Şansıma 5 level geldi. Neyse. Şimdi bakın. Şurada gördüğünüz gibi yatağımız mağaranın içinde belli oldu. Bakın benim bu mağarada, lav mağarasında da, Skylord mağarasında da var. Gördüğünüz gibi şurada. Burada respawn at bed. Tıklıyorsunuz. Tabi size bu yatakta da o yazıyor. Türkçe oynuyorsanız. Bilemem artık hangi dilde oynadığınızı. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın. Az önce yatağa koyduğumuz yerde doğduk. Bakın. Bu da orada. Burada hızlı bir şekilde zıplayıp buradan bunu alırsınız. Tabii ben de envanterimde olduğu için alamadım şu an. Bunu hayvanlar da buradaki zararlı yaratıkları öldürün kendinizi. Bunları öldürsünler beni. Daha sonra tekrar doğduğumda gelip buradan az önce koyduğum yatağa, yani o kırmızı dikili taştaki yatağa tekrar spawnlanıyorum. Bu arada ismini hatırladım, dikili taş. Spawnlanıyorum. Şu şekilde doğdum. Bakın hayvanım burada, yatağım burada. Geldim dikili taşa. Aldım. Cave wood'unu koydum. Ve bakın arkada güzel bir ses, şarkı. Bu aşağı indiğimde ekranıma gelecek hangi lootları aldım. Bakalım neler çıkmış. Pek iyi değil. Fakat olsun. Yani tabii daha iyi mağaralar var. Bu en iyisi değil. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım. <laughs> Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Göstermemi istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.